Arkadaşlar merhabalar. Ben Antakya Belediyesi Eğitim Bilimi Ailesi'nden, Tarih Zümresi'nden Hüseyin Hatunoğlu. Bugünkü anlatacağımız konu Yeni Çağ'da Avrupa Tarihi. Yeni Çağ'ın genel özelliklerine bakacağımız zaman derebeyliklerin yerine bu dönemlerde mutlak monarşik krallıklar almıştır. Skolastik düşünce önemini yitirmiş, yerine hümanizm ve pozitif düşünce önemini yer almıştır. Avrupa'da din, bilim ve teknik alanda gelişmeler yaşanmıştır. Rönesans, reform ve coğrafi keşifler bu dönemin en önemli olayları iken bu dönemde Akdeniz ticareti önemini yitirirken okyanus ticaretleri önemini kazanmaya başlamışlardır. Bilim ve teknik alanında yaşanan gelişmelere bakacak olursak barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla arkadaşlar, barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla beraber derebeylikler yıkılmış ve merkezi krallıklar güçlenmiştir. Bu dönemde düzenli orduların önemi artmıştır. 2. Pusulanın kullanılması. Sapma açısı bu dönemde hesaplanmış ve coğrafi keşiflerin başlamasında etkili olmuştur. Kağıt ve matbaanın geliştirilmesi ve kullanılması. Matbaayı Alman John Gutenberg tarafından arkadaşlar kurşundan harf dökerek geliştiriyor ve Rönesans ve Reform'un hareketlerinin doğmasına katkı sağlıyor. Bu dönemde skolastik düşünce yıkılıyor, yerine pragmatik ve hümanizm düşüncesi yer alıyor. Gemicilik sanatının ilerlemesi, açık denizlere çıkabilmek için dayanıklı gemiler yapılıyor bu dönemlerde. Coğrafi keşiflerin başlamasında da etkili olmuştur arkadaşlar. Coğrafi keşifler. Avrupalı devletlerce 15. yüzyılın sonunda başlatılan ve 16. yüzyıl boyunca devam eden keşif hareketlerine biz coğrafi keşifler diyoruz. Coğrafi keşiflerin nedenlerine bakacak olursak 1. Pusulanın geliştirilmesi, 2. Gemicilik sanatının ilerlemesi ve coğrafya biliminin gelişmesi, 3. Doğunun zenginliklerinin geçirilmesi, 4. İpek ve baharat yollarının Osmanlı elinde olması, 5. Arkadaşlar İspanyollarla Portekizler arasındaki rekabetin denizcilikte de sürmesi, son olarak ise Hristiyanlık dininin yayılmak istenmesi. Tahtada gösterilen harita ise arkadaşlar coğrafi keşiflerin hangi alanlardan ne tarafa yapıldığının göstergesidir. Keşifler. Coğrafi keşifler arkadaşlar Keşifler arkadaşlar Portekiz ve İspanyolların öncülüğünde başlamış. Daha sonra bu devletlere İngiltere, Fransa ve Hollanda gibi büyük devletler katılmıştır. Ve artık coğrafi keşiflerin yavaş yavaş hızlanması başlamıştır arkadaşlar. İlk öncelikle 1487 yılında Bartolomeo Diaz arkadaşlar Ümit Burnu'nu keşfetmiştir. 1492'de ise Kristof Kolomb Amerika'ya ulaşıyor. Fakat ulaştığı yerin Amerika olduğunu, yeni kıta olduğunu farkında değil. 1498'de ise Vasco da Gama Ümit Burnu'nu geçerek Hindistan'a ulaşıyor ve arkadaşlar artık baharat yolu Hint limanlarına çevriliyor. 1507'de ise arkadaşlar Amerigo Vespucci Amerika kıtasını keşfediyor. Yani Kristof Kolomb'un arkadaşlar yeni kıta olarak görmediği Amerika kıtasını Amerigo Vespucci keşfediyor. 1519'da ise Magellan ve Elcano dünyanın yuvarlak olduğunu arkadaşlar kanıtlıyor. Coğrafi keşfin sonuçlarına bakacak olursak öncelikle ekonomik sonuçlarına bakalım. Arkadaşlar Akdeniz ticareti Akdeniz limanları önemini kaybederken okyanus ticareti önemini kazandı. Aynı zamanda okyanusa kıyısı olan Avrupa limanları Lizbon, Bordeaux, Londra ve Rotterdam arkadaşlar önemini kazanmaya başladı. Akdeniz ülkeleri yoksullaşmaya başlarken arkadaşlar burjuva sınıfı ekonomik anlamda güçlendi. Avrupa'da sermaye birikimi sağlanmaya başlandı. Osmanlı'da gümrük gelirleri azalmaya başlandı ki dış ticaret artsın diye arkadaşlar. İki, siyasal sonuçlar. Sömürge imparatorlukları kurulmaya başlandı. Bu imparatorlukları kuran devletler öncelikli devletler yani İngiltere, Hollanda, İspanya ve Portekiz arkadaşlar. Merkezi krallıklar artık bu dönemde güçlenmeye başlıyor. Dinsel sonuçlarda ise kiliseye duyulan güven azalmaya başlandı. Hristiyanlık geniş alanlara yayılmaya başlandı. Sosyal olarak ise arkadaşlar köle ticareti gelişti. Artık yeni ırklar ve yeni uygarlıklar tanınmaya başlandı. Aztek ve İnka uygarlığı gibi. Bilimsel sonuçlara baktığımızda ise arkadaşlar Rönesans'ın oluşumu sağlandı. Dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. İnsanlar bilinmeyen birçok şeyin farkına vardı coğrafi keşiflerin sayesinde. Rönesans arkadaşlar. Rönesans'ın kelime anlamı olarak yeniden doğuş demektir. Yeniden doğuş anlamına gelmektedir. 16. ve 17. yüzyıllarda İtalya'da başlayan ve daha sonra tüm Avrupa'yı saran arkadaşlar Avrupa'da meydana gelen edebiyat, bilim ve güzel sanatlar alanındaki yeniliklere biz Rönesans yani yeniden doğuş diyoruz. Peki Rönesans'ın nedenleri nelerdir arkadaşlar? Öncelikle coğrafi keşiflerin etkisi.
Kağıt ve matbaanın kullanılması ki en fazla etkili olan kağıt ve matbaanın kullanılmasıdır. Eski Yunan ve Helen uygarlıklarının eserlerinin yeniden incelenmesi, Bizans'tan kaçan bilim adamlarının, bilginlerin İtalya'ya gelmesi. Peki Rönesans neden İtalya'da başladı arkadaşlar? Bu sorunun cevabı ise Roma'nın kültür ve uygarlık merkezi olması, önce Bizans'tan kaynaklanan, daha öncesinde Yunan'dan kaynaklanan bir merkezi konumunda olması, coğrafi konum gereği birçok uygarlıklara etkileşim kurabilmesi, siyasal birliğin olmaması ki bu durum özgür düşünce ortamının gelişmesini sağlamıştır. İtalya'da dini merkez olması arkadaşlar, İtalyan şehir devletlerinin zengin olması, Rönesans arkadaşlar İtalya savaşları, ticari ilişkiler, Papa'yı ziyarete gelenler ve üniversiteler aracılığıyla Avrupa'ya yayılmıştır. Ve artık Avrupa Rönesans'la tanışmaya yavaş yavaş başlamıştır. Sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar, skolastik düşüncenin yerine pozitif düşünce almaya başladı. Reformun başlaması sağlandı bu dönemde. Bilim ve sanatta doğaya dönüş başladı. Bilimde arkadaşlar laikleşme süreci başladı. Reform yeniden biçim vermedir arkadaşlar. Reform 16. yüzyılda Avrupa'da Rönesans'a paralel olarak Katolik Kilisesi'nde meydana gelen değişme ve gelişmelere reform diyoruz. Reformun nedenlerine bakacağımızda ise Katolik Kilisesi'nin baskısı, Rönesans'ın etkisi, kağıt ve matbaanın etkisiyle İncil'in milli dillere çevrilmesi, endüljansların sorunu arkadaşlar ve yoksul köylü ile şövalyelerin kilisenin zenginliklerini ele geçirme düşüncesi. Reformun gelişimi ve Almanya'da başlama nedenleri. Almanya'da başlama nedenleri arkadaşlar, Almanya'da siyasi bir birlikteliğin olmaması ve Alman prenslerinin reformu desteklemeleri. Arkadaşlar Almanya'da reformu başlatan kişi Martin Luther'dir. Martin Luther İncil'i Almanca'ya çeviriyor ve endüljanslara karşı çıkıyor. Luther mezhebi arkadaşlar hızlıca yayılmaya başlanıyor ve Luther taraftarlarına ise Protestan adı veriliyor. 1555 yılında Augsburg Antlaşması'yla Protestanlık Almanya'da resmen tanınmaya başlıyor. Bu dönemde ise arkadaşlar Fransa'da Kalvinizm, İngiltere'de Anglikanizm, İskoçya'da ise Presbiteryenlik mezhebi ortaya çıkıyor.
Sonuçları arkadaşlar, Avrupa'da mezhep birliği parçalanmıştır. Eğitim öğretim dinin etkisinden kurtulmuştur. Yani laikleştirilmiştir arkadaşlar. Kilisenin malları burjuvalar ve prensler arasında paylaşılmaya başlandı bu dönemde. Katolik Kilisesi kendini yeniden düzenlemeye başladı. Engizisyon mahkemeleri ve Cizvit tarikatı bu dönemde kurulmaya başlandı arkadaşlar. Skolastik düşünce önemini tamamıyla kaybetti. Avrupa'da mezhep çatışmaları başladı. Bunun örneği 30 yıl savaşları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 30 yıl savaşları 1618 ile 1648 yılları arasında kapsayan döneme, bu dönemde yapılan savaşlara 30 yıl savaşları adını veriyoruz. Bu savaşlar arkadaşlar Kutsal Roma Cermen İmparatoru 2. Ferdinand'ın Alman prenslere Katolikliği kabul ettirmek istemesiyle başlamıştır. Bu savaş arkadaşlar öncelikle Protestanlar arasında din ve mezhep savaşı olarak başlıyor. İlerleyen süreçte ise Almanya ile Fransa, İsveç ve Hollanda arasında bir savaşa dönüşüyor. Bu savaşta arkadaşlar İspanya Almanya'yı desteklemiştir. Sonuçlarında ise arkadaşlar Almanya İmparatorluğu ile İspanya Savaşı kaybetmiştir. Yani Alman Prenslikleri Savaşı kazanmıştır. 1648 yılında Westfalia Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmayla beraber Almanya Prenslikleri arkadaşlar dinsel ve siyasal özgürlüklerine kavuşmuştur. Prusya kurulmuştur. Yani Prusya'nın kurulmasıyla beraber günümüz Almanya'nın temeli atılmıştır arkadaşlar. Evet, 7 yıl savaşlarına gelelim arkadaşlar. 1756-1763 yılları arasında İngiltere ve Fransa arasında gerçekleşen bir savaştır. Savaşın nedeni ise arkadaşlar İngiltere ve Fransa arasındaki sömürge, ticaret ve deniz gücü rekabetinin artması. Bu savaşta arkadaşlar Fransa kaybetmiştir. Fransa bu savaşı kaybetmesinden ötürü Amerika ve Hindistan'daki sömürgelerini kaybediyor arkadaşlar. İngiltere bu dönemde savaşı kazansa da ekonomik kayba uğruyor. ABD'deki sömürgelerine vergilerini artırarak Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın başlamasına zemin hazırlıyor arkadaşlar. İngiltere'nin ekonomik kayba uğraması. Evet, Amerikan Birleşik Devletleri'nin kurulması. 7 yıl savaşlarından sonra sıkıntıya uğrayan arkadaşlar İngiltere sömürgelerindeki vergileri arttırmaya başlıyor. Bu vergileri arttırmaya başlayınca arkadaşlar koloniler vergilere karşı çıkıyor.
Ve ayaklanmalar ortaya çıkıyor. Koloniler 1. ve 2. Philadelphia kongrelerini düzenliyor arkadaşlar ve bağımsızlık kararı alıyorlar. 1774'te Bağımsızlık ve İnsan Hakları Bildirgesi yayınlanıyor. 1783'te Versay Antlaşması ile Amerika'nın bağımsızlığı tanınıyor arkadaşlar. 1787'de ABD tamamıyla kuruluyor. Dünyada ilk defa bağımsızlık savaşını kazanan ve başlatan devlet Amerika'dır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 17. yüzyılda Avrupa'da bilim ve teknik alanında yaşanan gelişmelere bakalım. Arkadaşlar 17. yüzyıla akıl çağı adı verilmektedir. Bu dönemde yetişen bilim adamları arkadaşlar bir sonraki yüzyılda gerçekleşecek olan sanayi inkılabına zemin hazırlarken fikir adamları ise Evet arkadaşlar, 17. yüzyılda Avrupa'daki bilim ve teknik alanında yaşanan gelişmelere bakacak olursak 17. yüzyılda arkadaşlar akıl çağı adı verilmekteydi. Bu dönemde arkadaşlar yetişen bilim adamları bir sonraki yüzyılda gerçekleşecek olan sanayi inkılabına zemin hazırlarken fikir adamları ise arkadaşlar Fransız ihtilalinin doğmasında etkili olmuşlardır. Gelin bakalım bu adamlar kimlerdir arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu dönemin en önemli bir bilim adamı Bacon ve Descartes arkadaşlar. Bilimde deney ve gözlem metodunu geliştirerek bilimsel çalışmanın yollarını açmışlardır. Fizikte ise Torricelli ve Pascal. Astronomide Newton, Galileo ve Kepler. Bu dönemde önemli keşiflerde bulunurken arkadaşlar Denis Papin buharın bir enerji kaynağı olarak kullanabileceğini ortaya çıkarmıştır. Yani sanayi inkılabına zemin hazırlamıştır. Bu buluş bir sonraki yüzyılda sanayi inkılabının ortaya çıkışında etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, 17. yüzyılda bilime yön veren bazı bilim adamlarına bakacak olursak öncelikli olarak arkadaşlar Kopernik, kendisi Polonyalı astronom ve matematikçidir. Dünyanın ve diğer gezegenlerin arkadaşlar güneş etrafına döndüğünü açıklamıştır. Aynı zamanda bir rahip olarak arkadaşlar Kopernik kilise baskısına rağmen insanların o döneme kadar ters olan bu teorisini yazdığı kitaplarıyla tüm dünyaya anlatmıştır. Galileo arkadaşlar modern fiziğin ve teleskopik astronominin kurucusudur kendisi arkadaşlar. Ticari alanda kullanılan pusula, ilkel bir termometre, kalp atışı ölçümü için birkaç serkaç ve en önemlisi gelişmiş teleskopu icat etmiştir arkadaşlar. Gezegenler ve diğer gök cisimleri hakkında çalışmalar yapmıştır.
Bacon arkadaşlar İngiliz filozof ve devlet adamıdır. Bilimsel çalışmalarda deney ve gözlemi ön plana çıkarmıştır. Ve arkadaşlar <coughs> ona göre bilim doğanın özüne yönelmeli, doğayı deney ve gözlemlerle kavramaya çalışmıştır bu dönemde Bacon. Kepler arkadaşlar Alman gökbilimci, fizikçi ve matematikçidir. Bu döneminin en önemli astronomudur. Brahe ile çalışmalar yapmıştır arkadaşlar. Yaptığı astronomi gözleme sonucunda gezegenlerin hareketlerini araştırmıştır. Pascal, Fransız matematikçi ve fizikçidir arkadaşlar. 1642'de hesap makinesini icat etmiştir. Newton, İngiliz fizikçi ve matematikçidir arkadaşlar. Aynı zamanda astronomdur.